Yer alan Sednaya Hapishanesi. Buranın bir diğer adı ise İnsan Mezbahası. bin dokuz yüz seksenlerde Suriye'deki Hafız Esad rejimi tarafından inşa edilmişti. Başlangıçta Suriye ordusuna ve askeri mahkumlara yönelik bir cezaevi olarak tasarlanmıştı. Ancak iki binli yıllardan itibaren özellikle siyasi mahkumların tutulduğu bir yer haline geldi. iki bin on birden sonra başlayan Suriye İç Savaşı sırasında bu hapishane rejimin baskıcı politikalarının bir sembolü oldu. Hapishane kare şeklinde yüksek çitlerle korunan dış alana ve iki ana bina dışında depo bakım onarım odası ve askeri personele ait yapının yer aldığı iç kısma sahip. Bu iki binadan büyük olanı çeşitli nedenlerle getirilen sivillerin kaldığı yer. Diğerinde ise daha çok asker kökenli insanlar kalıyor ve burası kitlesel infazların gerçekleştirildiği bir bina. Mahkumlar kısa ve adil olmayan yargı sürecinden sonra bu binaya getirilerek topluca infaz ediliyordu. İnfazlar rejim yetkililerinin onayıyla gece yarıları gizlice yapılıyormuş. Hapishanenin ismi sanki özellikle seçilmiş gibi çünkü Sidnaya'nın anlamı avcıların yeri veya avlanma yeri demek. Bu bile onların ne kadar insanlık dışı olduklarının bir göstergesi. Niyetlerini daha hapishanenin ismiyle bile belli ediyorlar. İnsani haklarını kullanıp rejimi protesto eden insanlar bir anda kendilerini burada buluyorlardı. İçeride özellikle akşam olduktan sonra hiçbir ışık kaynağının olmadığını düşünün. Tamamen zifiri karanlıkta duran insanlar. Güneşi görmedikleri için, yani D vitamini alamadıkları için ciddi cilt sorunları yaşadılar. Işığı görebilmenin tek yolu birinin gelip kapıyı açmasından ibaretti. Sonra daha fazla insan geldi ve daha fazlası. Yalnızca iki kişinin kalabileceği odalarda sekiz on mahkum sıkışık halde kalıyordu. İçeride yatak yoktu. Yere serilmiş battaniyeler üzerinde yatıyorlardı. Hatta bazıları battaniye kalmadığı için beton zeminde yatıyordu. Tuvalet mi? Hücre içerisindeki bir köşede gideriliyordu. O sıkışık odada o kokuyla birlikte uyumak bir insana yapılacak en büyük kötülük olmalı. Ama merak etmeyin, tuvalete neredeyse hiç çıkmıyorlardı. Çünkü onları yıldırmanın bir başka yolu daha vardı. Aç bırakmak. Burada gösteremeyeceğim görüntülerde istisnasız herkesin adeta kemikleri sayılıyordu. Çoğu zaten bu sebepten hayatını kaybetti. Gece uyumak mı? Mahkumların dayak yemeleri ve sonrasındaki iniltileri yüzünden uyumak alışana dek pek mümkün değildi. Anlatılana göre eğer bir hücrede dayak yiyen biri varsa sıranın size gelmesi an meselesiymiş çünkü sadece birini dövüp bırakmıyorlarmış. Çoğu zaman bu dövme esnasında kemer ve sopalar kullanılıyormuş. Bazıları ilk darbeden sonra çığlık bile atamadan bilincini kaybediyormuş. Burası öyle bir hapishane ki içeride bulunan herkes yarın kendine ne olacağını bilemiyor ve bunu bilerek uyuyordu.
Bir gün önce konuştuğunuz kişi yarın aranızda olamayabiliyor. Tamamen canları nasıl isterse bu şekilde bir yargılama söz konusuydu. Esad rejimi yönetimdeyken bu korkunç hapishanenin üç boyutlu bir tasarımı yapıldı. Bilgiler daha önce orada yıllarca kalan kişilerden alındı ve tasarım buna göre hazırlandı. Esad rejimi çökene kadar içerisi hakkında elde edilen en büyük bilgi işte bu üç boyutlu tasarımdı. Forensic Architect Araştırma Merkezi'nin hazırlattığı bu benzersiz tasarımla birlikte sadece hapishanenin bölümlerini değil aynı zamanda içeride neler yaşandığını da öğreneceğiz. Hapishane üç bölüme ayrılmış şekilde tasarlanmış. Bir rüzgar gülüne benziyor. Yapının bu bölümünün alt kısımlarında insanların yattıkları hücreler yer alıyordu. İşte buradaki iki kişilik hücrelerde normalin dört beş katı insan kalıyormuş. İşte o hücrelerden birinin gerçek görüntüsü. Burası yaşadıkları alan. Günlerinin büyük bir bölümü sadece bu alanda geçiyor. Arka kısımsa tuvalet ihtiyaçlarını giderdikleri yer. Bazı hücrelerse diğerlerine göre daha büyük ve burada da yine onlarca insan en düşük standartlarda hapis tutuluyor. Yapının diğer kısmı ise asıl korkutucu olan yer. Burada işkence partileri yapılıyormuş. Hiç kimsenin kalmadığı bu bölümde görevliler bu korku partileri sırasında elektrik kabloları, metal çubuklar, lastikler ve plastik aletler gibi birçok malzemeyi kullanıyormuş. Rüzgar gülü şeklindeki yapının son kısmında ise bir kantin ve yemekhane yer alıyormuş. Mahkumlar bazen sırf zevk olsun diye buraya getiriliyormuş. Fakat hiçbir ışık kaynağı olmadan sadece gardiyanlarda bir fener var ve onlar da önlerini görüyordu. İnsanlar yemekhaneye gitmekten nefret ediyorlarmış. Çünkü birbirine bağlı şekilde gelen grup burada masalara çarpıp düşüyorlar ve çoğu zaman bir yerlerini incitip kırıyorlarmış. Yemekhanenin yemek dışında kullanıldığı bir yer burası. Bir gün Sednaya'da suları kesmişler. Üç gün boyunca sular kesik kalmış. İnsanlar susuzluktan kirli tuvalet hortumlarından su çekmeye çalışmışlar. Üçüncü günün sonunda bir görevli hücrelere sadece bir kap su getirip bırakmış. Bu paylaştırıldığında bir su bardağının üçte biri kadar ancak ediyormuş. Üç gün susuz kalıp sadece üç dört yemek kaşığı su içmek gibi düşünün. Bir hücrede ise üzücü bir durum yaşanmış. Verdikleri su kabı bir anda delinmiş ya da buna benzer bir şey olmuş. Su yere dökülmüş ve içeridekiler yerdeki suyu yalayarak içmeye çalışmış. Su kesintisi daha sonra tekrar yaşanmış. Üçüncü günün sonunda aralarından biri dayanamamış ve cesaret edip su diye bağırmış. Herkes şaşırmış çünkü görevliler onları öyle bir korkutmuş ki kimse buna cesaret edemiyormuş. Ölmek üzerelerken bile cesaret eden sadece bir kişi olmuş. Ardından diğerleri de ona katılmış ve herkes su diye bağırıyormuş. Sonra borulardan kısık bir sesle su damlama sesleri gelmeye başlamış. Bazıları suya kavuştuğu için küçük bir çocuk gibi ağlıyormuş.
Sidnaya'daki tutsaklar sadece erkeklerden oluşmuyordu. Kadınlar ve çocuklar da vardı. Suriye'nin önde gelen muhalif düşünürlerinden yazar Michel Kilo, Sednaya hapishanesinde tutulduğu bir süre içerisinde orada görevliler tarafından hamile kalan bir kadın ve onun çocuğu hakkında yaşadığı o trajik ve tüyleri diken diken eden bir olayı anlatıyor.
بالآخر إجا مرة شي الساعة ثلاثة، ثلاثة وثلث بالليل، طبعا ما كان في ساعة، ما معي ساعة، بس سألته شو الساعة؟ قال لي تعا معي بس لا تطلع صوت. تقريبا تسلل أنا وياه، أخذني على محل بعيد شي أربعين متر، فتح باب زنزانة وقال لي فوت احكي له قصة لهالولد، ما أنت مثقف، فوت احكي له قصة لهالولد. قمت عيط بالزنزانة، شفت في سيدة عمرها ستة وعشرين سبعة وعشرين سنة يمكن، متكورة على ذاتك، وخافت لما شافتني فايت. طبعا لها حق تخاف لأنه عندها تجربة مريرة معه، هي حبلة حملت وجابت الولد بالزنزانة. وشفت طفل عمره شيء أربع خمس سنوات، طفل هيك أسمراني حليوة صغير، وجهه وجهه منفخ هيك، يمكن لأنه ما بشوف الشمس. أنا مطلوب مني أحكي قصة لابنك، شو بدي أحكي له؟ قال يعني هيك تلعثمت كثير وخجلت وبعدين ما جاوبتني فعليا. فقعدت قلت له كان في عصفور. قال لي شو العصفور؟ أنا يعني عم بحكي قصة للطفل، بذهني فكرة الطفل المجردة، يعني إنه الطفل العصفور والفارة والشمس والنهر والمي والفراشة. وقلت لحالي المفردات بدي أحكي له إياها. فقال لي شو العصفور؟ بعدين قال لي عم يطير بس على الشجرة. قال لي شو الشجرة؟ حسيت بالورطة، فغنيت له غنية هادي ريما الحندقة، وبعدين غنيت له غنية ماما زمنها جاية وهيك شغلات. بعدين دقيت على الباب والدموع مليانة بعيوني.
Hangi vicdan o çocuğu ve annesini orada tutar ki? Hangi vicdan bir kez olsun gün ışığına çıkarmaz o çocukları? Ağaçları ya da kuşları bir kez olsun göstermez. Şeytan vücut bulsa en fazla bunlar kadar zulmederdi. Esad rejimi yıkıldıktan sonra ilginç anlar yaşandı. Mesela tutsak kadınlar onları kurtarmaya gelenlere uzun süre inanamadı. Korku dolu gözlerle baktılar onlara.
يا جماعة والله العظيم فتنا مساجين صارت تبكي، فكروا فايتين نعدمهم إعدام ميداني، صاروا يبكوا يبوسونا ايدينا ورجلينا وقت عرفوا اننا جيش حر. مشاهد المشاعر اللي عشناها هلا بهالثلاث أربع ساعات والله لا لا أحكيها لأولادي وأولاد أولاد أولادي.
Hiç güneşi görememiş olan çocukları gördük orada. Dünyanın o küçük hücreden ibaret olduğunu sanan çocuklar. Kurtulanlar adeta çocuklar gibi seviniyordu.
Kimileri ise deftere bakıp kaybolan yakınlarının orada olup olmadığını kontrol ediyordu. Esad ise utanmadan tüm bunları reddediyor.
fifty thousand photographs taken by one of your former government's photographers mm-hmm. showing emaciated, butchered bodies mm-hmm. in your prisons.
Who verified the pictures?